Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'd. Kur'an-ı Kerim tilavetinde yaygın yapılan hatalar adlı programımızın yeni bölümü ile karşınızdayız. Allah-u Teala bizleri becerikli eylesin, istifadeye muvaffak eylesin inşallah. Bugünkü dersimizde Allahümme salli, Allahümme barik dualarını okuyup tahlilini yapmış olacağız. Öncelikle duaları okumak istiyorum. Allahu Ekber. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İnneke Hamidun Mecid. Allahu Ekber. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İnneke Hamidun Mecid. Allahu Ekber.
Hemen tahlile başlamış olalım. Malum duaları doğru okuyabilmemiz için harflerin çıkış yerlerini çok güzel bilmemiz lazım. Bu konuyu tekrar tekrar söylüyorum. Şundan dolayı harflerin çıkış yerlerini tam olarak bilmeden harfleri doğru okumamız mümkün değildir. Öncelikle bunları ezberlemeli, sonra da ehlinden tasih edilmeli. Yani ehline bir okunma, okumalı, doğru çıkarıyor muyuz? Çünkü e, Kur'an-ı Kerim talim kitaplardan okunduğu gibi e, aslında femi muhsin dediğimiz, yani ehil bir ağızdan öğrenilir. Fakat e, bununla beraber Kur'an-ı Kerim'i okurken e, muhakkak kendimizi ehil bir ağıza e, tasih etmemiz, o ağızdan e, geçmemiz lazım. Yani e, o ehil olan e, kimsenin bize icazet vermesi, tamam senin bu harfin olmuş, e, bu kelimenin olmuş, bu sureyi sen veya bu duayı sen doğru okuyorsun, e, şuraya geç, şuraları düzelt şeklinde düzeltmesi e, ve bizim de e, o şahsın, o hoca efendinin dediğini yapmamız lazım gerekir. Şimdi duamızı inceleyecek e, olursak, harflerimizi inceleyecek, Allahümme derken e, hemze şiddet harfi, e, lafzatullah'ta e, bir elif miktarı uzatıldığı için ağzımız en az bir elif miktarı, e, ağzımız en az bir parmak açılıyor, bir elif miktarı uzatıyoruz. Burada e, tazim için, lafzatullah tazim için Allah lafzına tefhim var. Yani kalın okuyoruz. Normalde lam ince harf, e, harekesi üstün, yani e, E'ye yakın ses gitmesi lazım. Fakat burada tam kalın oluyor. Kaide şu, lafzatullah'ta tazim için, Mevlamızın ismine tazim olsun diye tefhim, yani kalın okumak vardır. Tefhimin e, karşılığı kalın okumaktır. Bunun zıttı terkik, yani ince okumaktır. Burada ağzımızı açıyoruz. Hümmede Allahümme derken dudaklarımız hemen geriye gelmeli ki harfin, kelimenin sesi tam olsun ve e, kelime doğru bir şekilde telaffuz edilsin. Karşı tarafa da o şekilde yansımış olsun. Evet. Mimin şeddesi var. Bir buçuk e, elif miktarı en az tutuyoruz. Salli Lam harfinin şeddesi var. Bir elif tutuyoruz. Sad harfi e, safir sıfatı olan harf. Alt ön dişlerden çıkıyor. E, dilimizin ucu alt ön dişlerin dibine değer. Dil ortası ağız boşluğuna doğru yükselir. Kalın harf. Sa, salli şeklinde. Evet. Devam ediyoruz. Ala, ala şeklinde. Tam E sesi vermiyoruz. Dikkat edelim. A sesi zaten vermiyoruz. E'ye yakın ses. Ala. Evet, lam harfini dil damaktadır, üst damakta. Bir elif miktarı uzatarak devam ediyoruz. Yumuşak harf ve ince harf. Ayn. Lam zaten ince. Evet, devam ediyoruz. Mühammedin ve mü. Tamamen ü sesi. Mühem. Dudaklar tam ileride. Mühem. Dikkat edin. Bir buçuk elif, iki elif miktarı tutuyorum. Ha ince harf boğaz ortasından çıkıyor. Burada idgam ma'al gunne. Tecvidde böyle e, söylüyoruz. İdgam ma'al gunne var burada. Şu şekilde Muhammedin ve idgamı nakıstır. İdgam ma'al gunnenin olabilmesi için e, tenvin veya nunu sakinden sonra e, yemnü, ya, mim, nun ve harfleri gelmesi lazım. İdgam ma'al gunnenin vav ve yasında idgam nakıstır. Yani e, sesin yarısı ağızdan, yarısı genizden gelir idgam esnasında. Bu yüzden dolayı nakıstır vav ve ya'larda. Nasıl? Muhammedin şöyle değil. Div, div. Bak sadece ağızdan ses çıkıyor. Genizden de gelmesi lazım. Muhammedin şeklinde olmalı. Vav ve ya'nın idgamında. Burada vav gelmiş. Ya da aynı şekildedir. Devam ediyorum. Ve ala ali. Ayn ince harf boğaz ortası. Ve ala ali kısmında ve ala ali kısmında e, burası meddi munfasıl olarak değerlendirilir. Yani talim esnasında dört elif miktarı uzatılır. Dört defa parmağımızı kaldırıp indirecek kadar. Ve ala ali şeklinde. Yavaş yavaş veyahut iki e, hareke yazana kadar. Ne yapmamız lazım? E, uzatmamız lazım. Dört elif miktarı.
Ali şeklinde lam harfi damaktadır. Tam i sesi. Harflerin harekesi esre olduğunda bütün harflere i sesi verilir, verilir. Külli kaidedir. Not edelim. Bu gibi şeyleri not edersek e, aklımızda kalır ve uygulamamız daha kolay olur. Devam ediyoruz. Muhammed. Mim ince, tam ü sesi. Yani Muhammed bu şekilde e, bunu kabul kabul etmememiz gerekir ki okuyucu doğruyu bulsun. Evet. Muhammed'e del harfi, kalkale harfi, aynı zamanda şiddet harfi. Harfi okurken patlatıyoruz. Kelime sonunda kalkalenin en kuvvetli olduğu yer, böyle bütün o kelime sonundaki enerjiyi del harfine, harfinde kullanarak okuyup bitiriyoruz. Tekrar ediyorum. Muhammed'e şeklinde. Devam ediyoruz. Kema salleyte. Kaf harfi dil ortasından değil, dil kökünün bir parmak yukarısından tok ses olacak. Çiğ değil, K şeklinde değil de K, K şeklinde. Evet. Ee, hocamın hocası, o da merhum, hocam da merhum. Allah hepsine gani gani rahmet eylesin. Rabbim şefaatlerine nail eylesin. Aşık Kutlu Efendi öyle buyururmuş. Talimsiz gaf gibi kefin mahreci. Talimsiz gaf. Şimdi gaf harfini nasıl okuyoruz Türkçe'de? Kaf. Bu şekilde okuyoruz. İşte kef harfinin mahrecinin mahrecinin yeri talimsiz e, gaf gibi. Kaf diyoruz. İşte oradan e, çıkarmış olacağız. Evet. Keme bir elif miktarı uzattık. Mim harfi dudak harfidir. Salleyte sa, e, sad harfi e, dilimizin ucunu alt ön dişlerin dibine değdirerek dil ortası ağız boşluğuna doğru yükseliyor. Yukarıda söylemiştik. Kalın harftir. Tam A sesi. Sa, salleyte. Yani bunda hafif bir sin kokusu bile olmayacak. Se, se, sel, selleyte bu doğru değil. Sa. Tam A sesini duymamız lazım. Salleyte. T harfi şiddet harfi üst ön dişlerden çıkar. Üst ön dişlerin ucundan çıkar. Ya harfi dil ortasından çıkar. Evet. Ala ayn harfi aynı şekilde boğazın ortasından. Lam harfi e, lam harfinde dil damaktadır. Bir elif, bir elif miktarı uzatıyoruz. İbrahim Evet. B harfi, kalkale harfi şiddet var. Hemze şiddet harfi. İbi, ibi. Bunu duymalıyız. Ra, İbrahime tam kalın. Ra harfi bir eliflik uzatıyor. Hime çok rahat H harfi. Yani herhangi bir yere takılmadan genizde veya boğazda direkt boğazın göğse bitiştiği yerden harfimiz çıkar. Bir elif miktarı uzatıyoruz yine. İbrahime devam ediyoruz. Ve ala ali. Yukarıda söylemiştik. Zaten aynısı e, yukarıda geçiyor. Yine dört elif miktarı uzatıyoruz. Evet. İbrahim. Kalkale yapıyoruz. Ra harfi kalın uzatıyor. H harfinde kelime sonu olduğu için dört elif miktarı uzatıyoruz. Bu şekilde. İnneke. Hemzenin şiddeti var. Nun harfinin şeddesi var. Dil damaktadır. Ee, bir buçuk iki elif miktarı tutuyoruz. Kaf harfi dil kökünün bir parmak yukarısında. İnneke şeklinde. Hamidüm. Evet. Hamidüm. Mim harfi bir elif miktarı uzatıyor. Burada yine idgam ma'al gunne. Ma'al gunne harflerinden mim, mim var. Fakat burada idgam nakıs değil. Nun ve mim harflerinde idgam ma'al gunnenin idgamı tamdır. Sadece ağızdan ses gelir. Hamidüm şeklinde. Mecid. Burada cim harfi dört elif miktarı uzatıyor. Del harfinin e, kalkale harfi olduğu için harfi patlatarak okuyoruz ve duamızı bitirmiş oluyoruz. Allahümme barik duası e, aynı Allahümme salli gibi e, sadece salli yerine barik e, diyoruz. Yani e, Allahümme barik duasının tahlilini e, tamamını böyle hızlı bir şekilde geçmiş olayım. En sonunda yine zaten okumuş olacağız. E, yukarıki e, yani Allahümme salli ile aynı olduğu için bunu tekrar sıfırdan aynısı gibi tahlil etme ihtiyacı hissetmiyorum. E, burada lafzatullah yine Allahümme derken kalın oluyor. Tazim için tefhim var. E, mim tutuluyor. Hemzenin şiddeti var. Barik, e, B şiddet harfi, kalkale harfi bir elif miktarı uzatıyor.
Ra harfinin harekesi esre olduğu için tam ince okunur. Ve e, ra harfinde şuna dikkat etmeliyiz. Hem kalın okurken hem ince okurken harfte e, parazit olmamalı. Harfte parazit olmamalı. Harfi okurken bejik, yani sık duyduğum için çok e, talebe dinliyoruz. Veya kema be ra, rakte şeklinde. Yani ra'yı böyle ra'ya bir parazit e, vererek okumak. E, maalesef bazı hocaların böyle okuttuğunu duydum ama ben hocamdan, e, Abdullah Hatipoğlu hocamdan hiç böyle bir şey duymadım. O da Aşık Kutlu Efendi'den duymamış ve bu şekilde aktarıyorum. E, nedir? Nasıl okunur? Harfte, ra harfinde kesinlikle parazit olmaz. Çıkış yerini hatırlayacak olursak e, dil ucu e, üst ön dişlerin arkasına doğru kıvrılır. E, dil ucunu damağa doğru bastırmayız ki parazit olmasın. Dil orada rahattır. Er-Rahman şeklinde. Berik. E, ince ra'da ise e, dil kıvrılmaz, dişlere biraz yaklaşır. Dişlere değmez, yani yapışmaz ama dişlere yaklaşır. Allahümme barik rik şeklinde. Barakte kalını bu. Evet. Ala yukarıda söylediğimiz usul üzere aynı aynı şekilde ayın e, ince harf, boğaz harfi, ala bir elif miktarı uzatıyor. Muhammedin. Şunlara çok dikkat etmeliyiz. Mimler, nunlar çok e, kalına kaçar. E, bunlara dikkat etmeliyiz. E, şeddelerin tutulmasına çok dikkat et, etmeliyiz. Yukarıda e, tafsilatını söyledim. Ve ala ayın harfi yine kalına ve al ala şeklinde okunur. Kalın okunmamalı. Ve ala ali e, talebe kardeşlerimize, okuyuculara muhakkak dört elifi tamamlatmalıyız. Ve ala ali Muhammed şeklinde. Kelime sonundaki kalkaleleri tutmaları yine e, patlatmalı e, talebe. Muhammed, Muhammed şeklinde bu kesinlikle yeterli değildir. Talebe e, cep aynasıyla veya okuyucu, öğrenici cep aynasıyla beraber bunları e, hep tekrar etmeli. Dilini nereden kopardığını kontrol etmeli. Yani e, dişlerden kopması gerekir del harfinde. Bunları hep kontrol etmeli. Tekrar ede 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 Allah'ın izniyle bu harfler yerleşecektir. Harfler yerleştiğinde göreceğiz ki Kur'an-ı Kerim'deki kelimeler de oturmaya başlamış. Artık Kur'an-ı Kerim'deki okuyuşumuz da belli bir seviyeye ulaştığını görmüş olacağız inşallah. Kema barakte, kema salleyte demiştik. Burada Ra e, kalın okunuyor. Harekesi üstün olduğu için. E, dil kökünün bir parmak yukarısından okunuyor kaf. E, mim harfini bir elif miktarı uzatıyoruz. Kaf harfini e, şiddet harfi olduğu için gayet belli ediyoruz. Berak te, berak te harfleri e, biraz e, gayet birbirinden ayırt ederek okumalı e, okuyucu kardeşlerimiz. Ve ala kema barakte ala İbrahim'e, affen, ala İbrahim'e. Evet, burası yine aynı şekilde dört elif miktarı uzatıyor. İbrahim'e şeklinde ba e, patlıyor. İbe, İb, İb bunlar kesinlikle e, kabul edilmemeli. İbe böyle okudu, sen onları ileriye doğru düzeltirsin dediğimizde e, okuyucu düzeltemiyor. Sonra doğru ve güzel bir okuyuşu olmuyor. İşte e, bu gibi durumda e, yani eskiden hocalarımız öyle yapardı e, biz okurken. Talimde hata yaptığın an, yanlış yaptığın an orada durursun. Tekrar yarın e, baştan başlarsın o hatayı düzeltip geçene kadar. Düzeltip geçince o sureyi okuduğunda, bitirdiğinde sureyi veya duayı bitirmiş olursun. Ama yanlış yaptığında, çünkü bütün gün veya iki gün mü çalıştın, ne kadar çalıştıysan o çalıştığın e, sureyi veya duayı bitirmen, pişirmen gerekir. Evet. İbrahim'e şeklinde ve ala ali vav harfinde İbrahim'e ve bir de bunu söylemiş olayım. Mimlerden sonraki vavlar e, çoğu zaman inkıraza uğrar. Yani hemen böyle vav orada geçiştirilir. Yanlış yapılmaya müsait bir yerdir burası. Nasıl? İbrahim'e ve böyle bir geçiştirilir. Buna çok dikkat etmemiz lazım. Mimi bitirip hemen vava geçiyoruz ve vav harfini de dudakları ileriye çıkararak İbrahim'e ve ala gayet mahrecinden alıp bir elif miktarı ve ala derken dört elif miktarı uzatıp ayn harfini boğaz ortasından okuyup dört elif miktarı uzatıp kelime sonuna doğru ve ala ali İbrahim şeklinde okuyoruz ve kelimeyi bitirmiş oluyoruz. İnneke hamidun mecid. Yukarıda e, söylemiş olduğumuzun aynısı. Hemzede şiddet var. Nun harfini bir buçuk iki elif tutuyoruz. Kaf harfine dikkat ediyoruz. E, Dil kökünün bir parmak yukarıda olmasına. Hamidün Mecid, H, H harfi. H, H değil. Tamamen E değil. H, E'ye yakın ses. Hamidümme. Evet. Burada yine idgamı tam idgam malulün olarak değerlendiriyoruz. Burayı da aynı şekilde bir buçuk elif, iki elif okurken tutmuş oluyoruz. Mecide deyip duamızı bitirmiş oluyoruz. Rabbim muvaffak eylesin. Allah-u Teala bütün duaları okuyup sonra Kur'an-ı Kerim'in inceliklerine vakıf olmayı Rabbim hepimize nasip eylesin inşallah. Ee, daha önemlisi okuduğumuz gibi okutmaya Rabbim muvaffak eylesin. Şimdi e, duamızı tekrar okuyup e, programımızı neticelendirmiş olalım. Allahu Ekber. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid. Allahu Ekber. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid.
Allahu Ekber. Rabbimiz istifadeye cümlemizi muvaffak eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala Ali seyyidina Muhammed.